Sen neden buradasın? Öğrenci misin? Öğrenci belgeni göster. İngiliz aileler sizi evlerinde ağırlamaktan memnuniyet duyuyorlar. Tabi isterseniz stüdyo daireler de var. Şimdi bugün İngiltere'de ev kiralama sürecinden bahsedeceğiz. Görüyorsunuz her taraf kalabalık, cıvıl cıvıl. Tabii ki bu kadar insan nereye gidecek? Belli başlı, yani bazıları eve gitmesi <laughs> gerekiyor. Okullar ve yurtlar, yani aile yanı konaklama veya yurt konaklamasını tercih etmeyen öğrencilerimiz ev kiralama sürecinde birazcık zorlanabiliyorlar normale göre. Çünkü siz ev kiralamak istediğinizde sizden işte 6 aylık hesap dökümleri, 1 senelik hesap dökümleri, yani aynı vize alıyormuşsunuz gibi. Sen neden buradasın? Öğrenci misin? Öğrenci belgeni göster. Nasıl paranı kazanıyorsun? Kim veriyor? Nasıl bir stability'in var? Yani her zaman düzenli bu parayı kazanabilecek misin? Siz diyorsunuz ki ya kardeşim ev kiralayacağım ya, param da var, al mesela diyelim ki 30 bin pound'unuz var. E bak 30 bin pound'um var benim, niye bu evi kiralayamıyorum? Diyor ki ben senin business okuyor musun sen? Ha, bilemedim. Ev sahibi düşünüyor. Size acaba ev verse mi vermese mi? Hani Türkiye'de vardı ya eskiden, işte doktora ev veriyor, memura ev verebiliyor falan. Aynı mantalite. Bu da diyor ki yani hani sen şimdi göçmensin, nasıl ben sana ev vereceğim, nasıl vermeyeyim? O zaman biraz daha zorlu oluyor. Ev bulabilmek zor oluyor. Birazcık can yakıcı oluyor. Ha ev bulamadınız diyelim. Genelde öğrenciler ne yapıyor? Oda buluyor. Odaya çıkıyorlar ve hani oda kiralıyorlar. Ama benim önerim genelde öğrencilere, hani bunu yapmak istiyorsanız tabii ki yapabilirsiniz. Hani her şey size kalmış. İsterseniz ev kiralamaya gidin. İsterseniz oda kiralayın. İsterseniz de biz size yardımcı olalım. Aile yanlarında ya da yurtlarda kalın. Eğer maddi durumunuz yeterliyse yurtlarda kalabilirsiniz. Bu yurtlar biraz Türkiye'deki gibi hani böyle keşmekeşin içerisinde ne bileyim karşıda oda arkadaşınız olup da işte sizi rahatsız edecek yurtlar değil. Kendi içerisinde hani odanın içerisinde banyo ve tuvaleti olan fakat aynı zamanda da hani ortak bir mutfağı olan yurtlar. Tabii isterseniz stüdyo daireler de var. O noktada da yurtlar yardımcı olabiliyor. Bunlar birazcık bütçe, normal bütçenin bir tık daha üstünde oluyor. Yani biraz daha lüks yurtlar var. Biraz daha ekonomik olsun ya, ben hani yurt çok pahalı geliyor bana diyen öğrenciler için de aile yanı konaklamalar var. İngiliz aileler sizi evlerinde ağırlamaktan memnuniyet duyuyorlar. Çünkü onlar da size hani onlar sizin kültürünüzü öğrenmek istiyor. Siz onların kültürünü öğreniyorsunuz. O yüzden çok değişik, farklı bir atmosfer oluşmuş oluyor. Ama illa ben evimi kendim kiralayacağım, ben işte kendim bulacağım diyorsanız tabii ki de bulabiliyorsunuz. Bunun bir zorunluluğu yok. Fakat ev kiralamak bir tık daha zorlayıcı geçebiliyor. Yaşayıp görmek gerekiyor bazen. Yaşadıktan sonra hani derseniz ki ya ben ev kiralamamıştım ama işte bitti benim aile yanı konaklama sürem bitti. İşte bu sürede de ev bulamadım. Uzatabiliyor muyum? Uzatabiliyorsunuz. Hiçbir gün son gün olmadığı gibi Bunun da bir zorunluluğu yok. Yani her türlü esnekliğe sahip olacaksınız. Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.